Hepinize esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat kanalında bu videoda Türk Edebiyatı'nın en önemli köşe taşlarından birisinden bahsedeceğiz. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan ve eserlerinden en çok okunan Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç adlı romanını incelemeye çalışacağım. Öncelikle Hüseyin Rahmi'nin hayatını ve edebi kişiliğiyle birlikte vermek istiyorum videoda. Çünkü önemli bir yazarımız. Edebiyatımızın oluşma sürecinde çok önemli katkıları var. Bu yüzden öncelikle edebi kişiliğine yönelerek hayatıyla ilgili bilgiler vererek videoya başlamak istiyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar bin sekiz yüz altmış dört yılında İstanbul'da doğuyor. Babası Sultan yaverliği, yaverliği de yapmış bir asker. Daha sonra çeşitli görevlerde de bulunuyor falan. Hüseyin Rahmi'nin annesi Hüseyin Rahmi daha üç dört yaşlarındayken veremden vefat ediyor. Yetim kalan Hüseyin Rahmi'yi anneannesi, teyzesi ve kişisel bakıcısı Pembe Hanım büyütüyor. Anneannesi gelin konağında büyüyor yani. Hüseyin Rahmi ilkokula da Yakup Ağa Mektebi'nde başlıyor. Daha sonra Mahmudiye Rüştiyesi'nde de Rüştiye'yi ve idadi eğitimini de tamamlıyor. Sonra Mektebi Mülkiye'ye gidiyor, yani Siyasal Bilgiler Fakültesi oluyor günümüzdeki karşılığı. Mülkiye Mektebi'ne gidiyor ama orayı bitiremiyor çünkü sağlığı bozuluyor. Bırakmak zorunda kalıyor. Bir dönem işte tedavisiyle ilgilendikten sonra bir memuriyete yerleştiriyorlar. Adli yer nezareti kaleminde, ceza kaleminde bir memur olarak işe başlıyor. Bu ondan sonra ticaret mahkemelerinin aza mülazımlığını da yapıyor. Fakat memuriyet hayatına da çok fazla dalmıyor. Yani bir süre sonra sıkılıyor. Ahmet Mithat Efendi'nin Tercümanı Hakikat gazetesine geçiyor. Orada yazarlık, hem yazarlık yapıyor hem çeviri yapıyor. Çünkü Fransızcası iyi. Mülkiye Mektebi'ni bıraktıktan sonra bile Fransızca hocalarıyla çalışıyor. Fransızcasını geliştiriyor. Fransız edebiyatını çok yakından takip ediyor. Yani Batı edebiyatından haberi var. Bu bakımdan kendi kendini yetiştirmiş yazarlar sınıfında sayılıyor. İlk yazdığı roman Şık ve bu romanı Ahmet Mithat Efendi çok beğeniyor ve de Tercüman-ı Hakikat'te tefrika ediliyor bu roman bin sekiz yüz seksen dokuzda. Bu şekilde Tercüman-ı Hakikat'te çalışmaya geçmesi ve gazetecilik sürecinin başlaması bu şekilde oluyor. Genelde gazetelerde muharrir olarak, mütercim olarak, yani yazar, çevirmen olarak, yani yazarlığı da var. Genel olarak zaten bin dokuz yüz sekizden, yani ikinci Meşrutiyet'ten sonra sadece yazarlıkla geçimini sağlayan, onun haricinde yani kariyer anlamında bin dokuz yüz otuz altı ile bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında Kütahya Milletvekilliği yapıyor iki dönem, beşinci ve altıncı dönem. Bunun haricinde sürekli yazmış, sürekli eser üretmiş, romanlar, kısa hikayeler, piyesler, tiyatrolar, edebiyat eleştirileri yazmış, gazete yazıları yazmış, sürekli yazmış bir insan. Ufak tefek ama dinamik yapıda, üstü başı gayet böyle düzgün, sürekli eldiven giyen, böyle beyefendi, İstanbul beyefendisi denilen Tipolojinin tam oturmuş insanı. Hiç evlenmemiş hayatında. Önemli detaylardan birisi de bu. Onun haricinde ne söylenebilir? E, mezarı da Heybeliada'da Abbas Paşa mezarlığında. Yani kö- köşkünde vefat ediyor tabii ki. seksen yaşında. bin dokuz yüz kırk dört yılında Heybeliada'da defnediliyor. Şimdi gelelim edebi kişiliğine. Bizim için önemli olan nokta. Bunun için çeşitli edebiyat kaynaklarından faydalandım yine. Türk Dünyası Edebiyatçıları Ansiklopedisi'nin dördüncü cildinin iki yüz doksanıncı sayfasında çok güzel bir özet buldum. Oradan aldığım bir bölümü size direkt okumak istiyorum. Ondan sonra başka edebi kaynaklardan da bulduğum detayları sizinle yine paylaşmaya devam edeceğim. Hüseyin Rahmi'nin hikaye ve romanlarında çeşitli cepheleri, acı ve tatlılı yanları, gelenek görenekleri, her seviyeden insanları, yanlış bir takım inanışları, hatta kenar mahalle dedikoduları ile içinde yaşanılan hayat esastır. elli yıllık İstanbul hayatını en ince sahnelerine kadar bütün canlılığı ile onun eserlerinde bulmak ve bu yönüyle kendisini bir folklor tarihçisi gözüyle de görmek mümkündür. O kalemini eline aldığı Tanzimat yıllarından itibaren manevi babası kabul ettiği Ahmet Mithat Efendi gibi halkın okuma zevkini geliştirecek şekilde nükteli, merak ve heyecan uyandırıcı, ancak okuyucuların bilgisini ve görgüsünü de arttıracak tarzda eserler ortaya koydu. Burası çok önemli. Yani aslında Hüseyin Rahmi okuyucuyu eğitmeye çalışıyor. Okuyucunun okuma kültürünü yükseltmeye çalışıyor. Sadece, sadece okuma kültürünü değil, başka yönlerden de kültürünü, düşünce yapısını geliştirmeye çalışıyor. Eserleri sadece edebiyat, yani sanat için sanat değil ya da kendini ifade etmek için yazılmış eserler değil. Olayları anlamak, kavrama kudretini, edebiyattaki okuma zevkini oluşturmak, yükseltmek için çalışıyor. Tanzimat'tan sonra daha ziyade entelektüel, yani aydın kesime hitap eden Servet-i Fünun döneminin edebiyat anlayışının dışında kaldı. Bu bakımdan Halit Ziya ve Mehmet Rauf'un eserleri başta olmak üzere bu devrin hikaye ve romanlarına hakim olan asil, kibar, ince, zarif, yüksek duygulu, aristokrat tavırlı tipleriyle romanesk yapıyı Gürpınar'da bütünüyle bulmak mümkün değildir. Daha ilk hikaye ve romanlarından itibaren toplumun birçok dertleri, sıkıntıları ile iyi ve kötü taraflarını eserlerine konu edinerek bunu kendine has mizahi, şakacı üslubu ile süsleyen ve gerilimi arttıran vakalarla birlikte bilgi yüklü ifadelerle zenginleştiren yazarımız, böylece aynı zamanda halk için edebiyatın seçkin örneklerini de vermiş oluyordu. Gürpınar'ın sanatında sosyal fayda esastır. Bunu Ahmet Mithat Efendi'nin açtığı popülist roman çığırını Realist ve giderek naturalist ölçüler içerisinde tek başına sonuna kadar götürmüş olması açıkça gösterir. Kendine has uslubu ile çeşitli edebi ekollerin kalemine elverişli bulduğu yönlerini alan, kesin hatlarla hiçbir edebi akıma bağlı kalmayan Gürpınar, tamamıyla şahsi diyebileceğimiz eserler ortaya koydu. Bu bakımdan onun eserleri üstad bir kalemin orijinal ürünleri olarak kabul edilmek durumundadır. Şimdi burası da önemli. Ne diyoruz? Mesela romantizm ekolü var diyoruz, gerçekçilik diyoruz, naturalizm diyoruz, e, dram diyoruz, komedi diyoruz. Çeşitli sanatlar, çeşitli ekoller var. İşte bunları Hüseyin Rahmi de karışık halde buluyor. Mesela ben Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç romanıyla ilgili konuşayım. Önce bir mahalle kadınlarının kendi aralarında yapmış olduğu bir camdan cama, işte camdan bahçeye sohbetle giriyorsunuz ve e, işte mahalle kadınlarını, onların günlük konuşma şekillerinde yürütülen bir sohbete tanıklık ediyorsunuz. Yani biraz komik, tiyatrovari, biraz Karagöz Hacivatvari. Yani bir yandan Halley Kuyruklu Yıldızı'nın dünyayı bin dokuz yüz onda e, ziyaret edip geçmesi ve onun paralelinde işte çarpacak mı, felaket mi getirecek, zehirleyecek mi, yanacağız mı, yıkılacağız mı, kıyamet mi kopuyor, ne oluyor falan. Böyle tartışmalar sürerken bir, yani böyle bir ciddi konuyu işlemek için yazılmış bir romanda böyle bir mahalle komedisi, böyle bir parodi gibi bölümlerin de karşımıza çıkması ve işte Hüseyin Rahmi'nin bu karışık ekolleri bir arada kullanma özelliğinden oluyor. Yani böyle bir tiyatrovari, piyesvari bir bölüm. Daha sonra başlıyor işte e, İrfan Galip diye bir kahramanımız var romanda ve o e, Halley Kuyruklu Yıldızı'yla ilgili mahalledeki kadınlara konferans veriyor. E, ve o konferansta güneş sisteminde işte <laughs> güneş sisteminin nasıl çalıştığını falan anlatan uzun uzun bilimsel diyebileceğimiz bilgilerin verildiği bölümler var. Yani böyle bir bakıyorsunuz bir Jules Verne kitabı, bir bakıyorsunuz bir basit Karagöz Hacivat tadında bir eser. Yani bu böyle bir dalgalanma var. Ve bu biraz şey yapabiliyor insanı. Mesela ben ilkin böyle direkt bu mahalle kadınların diyaloglarıyla girince kitapta bayağı bir şey oldum yani. Dedim ki ya bu nedir ya dedim yani. Böyle mi olacak bu? Sonradan eser kendini toparladı.
Ee, o bölümler geçti. İrfan Galip'in tanıdık. İrfan Galip'in işte yapmaya çalıştığı şeyleri anladık vesaire falan. Daha sonra onun başından geçen bir gönül macerasının detaylarına tanık olduk falan. Kitap toparlıyor sonradan ama dediğim gibi baştan böyle bir girizgahı e, nasıl derler, sanki her kafadan okuyucuyu kitaba bağlamaya çalışmış bu yaptığıyla. Adeta kendisini okutmak için uğraşan bir yazar var burada Hüseyin Rahmi. Yani okumayı zaten seven, çok okuyan, çok e, tecrübesi olan okuyucuyu değil, her alandan okuyucuyu nasıl çekebilirim? Ama bunu bütün eserlerinde yapıyor aşağı yukarı. Yani mesela Ahmet Kabaklı'nın yazmış olduğu Türk Edebiyatı adlı eserin üçüncü cildinde Hüseyin Rahmi Gürpınar maddesinde verilen şu bilgiler enteresan mesela. O konuda size bir şeyler söyleyeyim. otuz altı tane romanı var Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. Ee, ve bu romanların on ikisi dedikoducu mahalle kadınlarının konuşması ile başlıyor. Pencereden pencereye veya kapı aralarında yapılan bu muhavereler diyor Ahmet Kabaklı. Karagöz'de olduğu gibi esere giriş özelliği taşır. Asıl roman konusuyla ilintileri zayıftır. Ama çevrede olup bitenleri öğrenmemize ve doğacak olayları daha iyi kavramamıza yardım ederler. Aynı zamanda konuyu hafifleterek değişik bir hava sağlarlar. Bakın bu konuyu hafifletme olayı enteresan. Bunu başka edebi kaynaklarda da denk geldim. Hüseyin Rahmi Gürpınar bunu kasıtlı olarak yapıyor. Yani mesela sıkıcılıktan çıkarıp arada okuyucuya mola verdiriyor. Yani okuyucunun bir nevi bunalım, bunalmaması için, uzun bir yokuşu çıkarken yorulup bırakmaması için araya böyle bir alaycı, böyle komik, böyle mizahi unsurların olduğu bölümler katarak adeta okuyucunun dinlenmesini sağladığını düşünüyor Hüseyin Rahmi. Yani bunu bilerek kasıtlı yapıyor yani. Enteresan bir yazma üslubu. Gerçekten kendine has, enteresan bir yazma üslubu bu. Neyse, alıntıda devam ed- alıntıdan devam edelim. Bu bakımdan eserleri üstad bir kalemin orijinal ürünleri olarak kabul edilmek durumundadır. Her olay ve kahraman kendi tecrübelerinden, bilgi ve görgüsünden izler taşır. Realite ve rasyonelitenin, yani gerçekçilik ve akılcılık anlayışının sanatında temel faktörü oluşturduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burası çok önemli bir detay. Özellikle Berna Moran da Türk romanı eleştirisinde buna dikkat ediyor, dikkat çekiyor. Yani Hüseyin Rahmi'nin yapmak istediği bir şey var, yani bir mesaj var. Tamam, kitapları yoluyla okuyucuyu eğitiyor ama eğitirken de pozitivist anlamda bir eğitimden geçirmeye çalışıyor. Yani toplumsal adaletsizliğe ateş ediyor sürekli mesela. Yani o üç başlık altında toplamış Berna Moran. Toplumsal adalet, kadın erkek ilişkileri ve din. Bu üç alanda ateş ettiğini görüyoruz Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. Mesela hurafeler, üfürükçüler, cinler, periler, batıl inançlar, şunlar bunlar. Böyle inanç dünyasının, mistisizmin toplumu geriye çeken, topluma ne kötü tesir eden yanlış yönlerini sürekli törp, gündeme getirip onları kırmaya yönelik hikayelerinde unsurlar veriyor. Yani onları kırmaya yönelik. Bu bakımdan mesela onu aslında şey yapabiliriz. Yani nasıl derler? Batıcı olarak görebiliriz. Ama aslında tam tersi. Sürekli işte batılılaşma yolunda gidip batılılaşmayı tam tersinden anlamış tipleri yazmış romanlarında. Yani bunu da Hüseyin Kabaklı'da bulabiliriz. Mesela romanlarının kaçta kaçında. Mesela yedi romanında Avrupa'yı ters anlamaktan ötürü toplumda bayağı ve gülünç olan züppe takımını ele alır. Bu tiplerin Türk yaşayışına uymadığı gibi Batı'da bile pek az görülen adet, giyim, kuşam, tavır, hareket ve çılgınlıkları şiddetle yerilmektedir. Alay ve hicvin konusu yapılmaktadır. Yani aslında Hüseyin Rahmi Batı'yı da alırken kendimize özgü, işte Batı'nın bilimini, ilmini alalım, geri tarafını <laughs> almayalım şeklinde bir yaklaşımı var. Aslında tam bir millici. Hatta bu konuya Seyit Kemal Karaalioğlu'nun Edebiyat Tarihi kitabında çekiliyor. Türk dilinin, Türk edebiyatının yani Cumhuriyet öncesinde en fazla Türkçülüğe mesela vurgu yapan, Türkçülüğe derken milliyetçilik anlamında değil de kültür anlamında Türk kültürünü ön plana çıkarmak isteyen yazarlardan birisi olduğunu söylüyor. Bu bakımdan baktığımız zaman tam bir Osmanlı Türk'ü. Milletvekili yapılmasında da bence bu yönünün yani salt edebiyatçılığının değil, Türk kültürünü ta ezelden yani Osmanlı döneminden başlayarak bu derece sahiplenmiş, savunucusu olmuş olmasının da bence bir etkisi var diye düşünüyorum. Bu bakımdan yazar mücerret ve muhayyel, yani soyut ve hayalci bir edebiyat anlayışından, anlayışından daima kaçındı. Müşahhas, yani görünen, gerçek, canlı hayat insanın ve toplumun peşinde. Hatta emrinde olması gerektiğine gönülden inandığı hikaye ve romancılığın önderliğini yaptı. İnsanımızı ve onun çeşitli problemlerini hassas ruhunun derinliklerinde duydu. Bir mütefekkir tavrı ile hikaye ve bilhassa roman platformunda çözümler getirmeye çalıştı. Milleti yakından ilgilendiren hemen bütün sosyal ve Sosyal, psikolojik ve ciddi konuları bile mizahi bir üslupla eğlence havası içinde vermeyi başarması ise kaleminin son derece takdire değer yönünü teşkil eder. Eserlerinde mümkün mertebe düşünceye ve ondan hareketle kültür konusuna ağırlık veren Hüseyin Rahmi, her sosyal ve kültürel seviyedeki kahramanları ile Türk toplumunu aydınlatmak, bilgili kılmak, uyandırmak, ilerleyip yükselmesine hizmet etmek amacını güttü. Böylece onun eserlerinde son derece zengin bir insan kadrosu karşımıza çıkmaktadır. Alıntı bence Hüseyin Rahmi'nin yapmaya çalıştığı şeyi en güzel şekilde özetliyor. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç romanıyla ilgili de şunları söyleyebilirim. Kısa bir roman. Başlangıcı diyalog, uzun diyaloglarla başlıyor. Daha sonrasında İrfan Galip'i tanımaya başlıyoruz. İrfan Galip münevver bir insan fakat kadınlar konusunda talihi yaver gitmemiş birisi. Aslında onu tanıdıkça bir tür günümüz, yani insel denilen tipoloji var ya, mesela kadın düşmanı. Yani sanki onu çağrıştırdı biraz, bir insel bir tavrı varmış gibi geldi. Bu kuyruklu yıldız hadisesi paralelinde toplum zaten kaynamakta, işte kıyamet mi geliyor, yanacağız mı, yıkılacağız mı falan filan. İrfan Galip de mahalle kadınlarının bu konuda konferans ayağına çağırayım, onlara işte dehşet salayım, onların işte düşeceği komik durumlardan eğleneyim diye, bu nasıl bir kafa yapısıysa, Kuyruklu Yıldız'la ilgili konferanslar vermeye çağırıyor. Çünkü kendisi bir yazar zaten. Gazetede yazıyor her gün konu, çeşitli konularla ilgili ve Kuyruklu Yıldız konusuyla da ilgili çok yazıyor. E, bu konferansları vasıtasıyla Feriha adlı bir kadınla mektuplaşmaya başlıyor. E işte ama Feriha tam bir şey, dönem feministi diyebiliriz. Kadınların toplumda çok aşağı bir konumda olması, işte ne bileyim spor yapmasına, istediği yere gitmesine, eğlenmesine, istediği eğitimi almasına, istediği işi yapmasına e, engellerin olduğu, kadının böyle sosyal statüsünün çok düşük tutulduğu o toplumsal yapıya karşı bir bayan olarak işte görüyoruz onun mektuplarında. Zaten mektuplar üzerinden ikisi ilkin e, iletişime geçiyor ve İrfan Galip'imiz hemen aşık oluyor. Oo, çünkü İrfan Galip şöyle bakıyor kadına. Ya bu kadınlar be-, beyinsiz, maymundan hallice varlıklar bunlar şeklinde bakıyor. A, tabii böyle Feriha gibi kafası çalışan, yazan, çizen bir kadın görünce tank hemen ona aşık oluyor. En sonunda kuyruklu yıldız zaten çarpacak. Çarparsa öleceğiz. Ölmeden önce bari e, murad alalım, evlenelim diye bir teklifte bulunuyor Feriha'ya. Feriha da kabul ediyor ama kuyruklu yıldız çarpmazsa murad alma kısmını <laughs> öteliyorlar. Tam işte Kuyruklu Yıldız'ın geçiş yapacağı en yakın gece, e, düğün geceleri oluyor onların. Orada yüzleşme gerçekleşiyor. İlk defa işte Feriha'yı gerçek kimliğiyle görüyor, tanıyor. Feriha konuşuyor, ediyor işte siz erkekler şöylesiniz, siz şöylesiniz, şöyle hayvansınız, <laughs> böyle bilmem nesiniz falan. Tabii burası böyle değil de ben koy şey yaptım. Böyle bir eser, şirin, tatlı, güzel bir eser. Yani çok fazla beklentiyle okunmaması gereken ama öyle kimi zaman eğlendiren, kimi zaman o dönemin toplumuna bakış fırsatı sağlayan, hani burada alıntılarda belirttiğim gibi, yani alıntılarda diyor ya folklor tarihçisi gibidir diye. Hakikaten dönemin İstanbul'una, dönemin işte o Osmanlı toplumunun yaşayışına ilişkin çok şeyi görme fırsatı sağlayan güzel tatlı bir eser. Okumanızı tavsiye ederim. Çok fazla büyük beklentiyle okumayın ama. Dinlediğiniz için teşekkürler.